Hayırlı akşamlar değerli takipçilerimiz. Hasan Karahaliloğlu, Karahaliloğlu ile Danışma Saati programı bilindiği üzere pazar günleri yapılmakta. Hafta içi de web sitemizde veyahut da YouTube kanalımızda e, izleyebileceğiniz kısa kısa bazı bilgilendirme videolarını sizlerle paylaşmaktayız. Bu videomuz birazcık acil bir e, durum söz konusundan dolayı oldu. E, o da bilindiği üzere e, Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan bir salgından, koronavirüsten dolayı e, tüm dünya ülkeleri kendi tedbirlerini almaktalar. E, birçok ülke sınırlarını kapatmış, kara ve e, hava yolunu e, yolu trafiğini kapatmış bulunmakta. E, Avrupa'da birçok ülke e, sokağa çıkma yasağı ilan etmiş durumda. E, zaten e, bir yaklaşık bir iki hafta içe, iki haftadır birçok e, ülkede e, nedir? E, kamu kurum ve kuruluşları e, çalışmamaktalar. E, ve bu sebepten dolayı da e, birçok vatandaşlarımız yapmış olduğu yurt dışı borçlanması, askerlik borçlanması ve e, doğum borçlanmalarını e, nasıl ödeme ile nasıl ödeyecekleriyle alakalı e, ne yapmaktalar? Bir endişe içerisindeler. Türkiye'de e, biliyorsunuz Mart e, sonu Nisan e, ayı içerisinde tatile girerek vatandaşlarımız e, bu ödemelerini yapmaktaydılar. E, genelde vatandaşlarımız bu dönemlere denk getiriyorlardı e, ve e, Türkiye'ye geldiklerinde bu ödemeleri yapmaktaydılar. E, şu anda e, Türkiye'de de e, Türkiye'de de gelemediklerine göre e, yurt dışından nasıl yapacaklarıyla ilgili bizlere devamlı bir soru e, sorular gelmekte. E, bilindiği üzere online bankacılığı, e, bankacılıkla ilgili bilgisi olan ve bu e, online bankacılığı kullanan vatandaşlarımız e, havale yoluyla ya da E F T yoluyla e, Türkiye'deki e, bankalara e, paralarını aktarmaktalar ve bunun neticesinde e, özellikle bir havale ücreti ödemekteler ve e, tam net bir işlemi gerçekleştiremedikleri için Türkiye'de hesapları da yoksa e, işlemleri de askıda kalmaktaydı. Biz de e, iki bin on altıda e, yapılan bir e, genelge, iki bin on altıya bir nolu bir, e, bir genel yaz-, genel yazıya istinaden vatandaşlarımıza, yani sizlere bir dilekçe hazırladık. E, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi veya da Aile e, e, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na e, iletişim, e, ulaştırabileceğiniz, o, e, online üzerinden, yani bilgisayar sistemleri üzerinden ulaştırabileceğiniz bir dilekçe hazırladık. Sol tarafta gözükmekte. Bu dilekçede e, ne mi, e, ne, nasıl bir talepte bulunduk? E, iki bin on altı, iki bin on beşin Aralık ayıyla iki bin on altının Mayıs ayı arasında e, Siirt'te, Diyarbakır'da, e, yani Doğu illerde e, bir e, operasyon e, kapsamında buradaki sosyal güvenlikle ilgili e, bazı işlemlerin ertelendiği, özellikle bunun içerisinde yurt dışı borçlanmanın da katıldığı, ödeme ve e, evrak işlemlerinin e, iki bin on altı Mayıs ayından sonra e, tekrar kaldığı süreden devam edeceği şeklinde bir e, genel yazı yayınlandı. Bu genel yazıya e, genel yazıyı örnek tutarak e, vatandaşlarımızın e, şu süreç içerisinde alınan e, önlemlerin, tedbirlerin kalktığı dönem sonuna kadar hiç olmazsa e, bu e, posta, e, banka ve Sosyal Güvenlik Kurumu ile ilgili yurt dışı borçlanması, askerlik borçlanması ve doğum borçlanmalarıyla alakalı e, geciktiğinde hak kaybına yol açacak e, konuların e, ertelenmesiyle ilgili bir e, talep dilekçesi e, hazırladık. E, bunu CİMER'e, dediğim gibi Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne, Aile ve Aile e, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na, Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı'ndan e, bu üç e, kurum ve kuruluşa e, iletmeniz dahilinde e, ne yapılabilecek bilir? Hiç olmazsa bu erteleme, ertelemeler söz konusu olur. Mart ve Nisan ayındakilerin Haziran ayına ertelenmesi şeklinde bir e, durum söz konusu olabilir. E, bunu ciddiye alalım. Lütfen e, bu bilgiyi yayalım. E, bu dilekçeye de bizim w w w nokta karahaliloğlu emeklilik merkezi nokta com adresinden, adresinin duyurular bölümünden e, dilekçe örneğine ulaşabilirsiniz. Bu dilekçe örnek bir dilekçedir. Siz bunun içerisine bazı şeyler ekleyebilirsiniz. Bazı şeyleri çıkartabilirsiniz. E, Cumhurbaşkanı İletişim Merkezi'ne yazarken karakterleri biz özellikle ekranda gözüksün diye büyük e, yazdık. Siz bunu küçük karakterlerle yazıp daha e, fazla bir bilgiyi oraya aktarabilirsiniz. Biz buraya e, ekranda gördüğünüz örnek dilekçeye de üç tane kurumu ele aldık. E, alt tarafta da e, say-, saygılar sunulduktan sonra Cumhurbaşkanı İletişim Merkezi'nin e, adreslerini oraya sizler için yazmış bulunmaktayız. E, dediğim gibi bizim resmi web sitemizin duyurular kısmına girdiğinizde e, ne yaptık? Erteleme dilekçesi e, adında bir e, örnek, yani erteleme dilekçesi adında bir dilekçe oluşturduk, oraya koyduk. Siz kopyalayıp yapıştırıp e, aynı şeyi gönderebilirsiniz. Veyahut da dediğim gibi içeriğinin e, ekleyerek, çıkartarak değiştirebilirsiniz. Ancak önemli, lütfen e, duyurabildiğimiz kadar Avrupa'da yaşayan e, ve borçlanma yapmış vatandaşlarımıza duyuralım. E, hiç olmazsa hak kaybını engellemiş oluruz. E, Miraç Kandiliniz e, mübarek olsun. E, inşallah e, bu salgın olayını da e, bir an önce atlatacağımızı düşünüyorum. E, daha az etkilenen, daha az ölümle atlatacağımızı düşünüyorum. Allah e, Türk milletinin e, ve e, Müslümanların, inananların yanında olmasını diliyorum. E, hayırlı akşamlar, hayırlı kandiller.